Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi bir bursluluk sınav sonuçları açıklandı. Bildiğiniz gibi beş Eylül tarihinde sınav yapılmıştı. Bugün saat onda da sınav sonuçları açıklandı. Şimdi Milli Eğitim'in sitesine gireceğiz ve sınav sonuçlarını göreceğiz. Evet arkadaşlar, Milli Eğitim'in sitesinde bulunan bağlantıya tıkladığımız zaman karşımıza bu şekilde bir ekran geliyor. Buraya T C kimlik no'muzu, buraya doğum tarihimizi ve son olarak buraya da buradaki karakterleri giriyoruz. Doğum tarihini gün, ay ve yıl olarak seçiyoruz. Mesela ayın yirmi dokuzu, bu da Eylül olsun. Burası da iki bin yedi olsun. Bu şekilde giriyoruz arkadaşlar. Buraya da T C kimlik no'yu on bir hane olarak doğru bir şekilde yazıyoruz. Ve buradaki bulunan karakterleri de buraya giriyoruz. Evet, sınav sonuçları arkadaşlar hakkınızda hayırlısı olsun. Kazanan arkadaşlar için hayırlı olsun. Kazanamayan arkadaşlar da üzülmesinler. Gelecek sene için sınavlara yine girebilirler. Hazırlanmaları için bir sene vakit var. Sınav sonuçlarını arkadaşlar kazanan veya kazanmayan herkes yorum kısmına aldığınız puanları yazabilirsiniz. Biz de fikir sahibi oluruz. Kaç puanla burs kazanılmış ve sınıfların beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci sınıfların taban puanları kaç olmuş bu sene için onları görmüş oluruz. Yine bir hatırlatmada bulunalım. Bilgi Akademi kanalında altı yüz seksen beş tane video var. beşinci sınıf Arapça ders kitabının beşinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar Arapça ders kitaplarının tamamının tercümesi mevcut. İmam Hatip kitapları, bunlar Arapça ders kitapları. Bununla beraber yazılıda çıkmış sınav soruları var. Eğer ki İmam Hatip okuyorsanız arkadaşlar kanalımdan istifade edebilirsiniz, abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Eğer ki İmam Hatip okumuyorsanız, okuyan arkadaşlarınız varsa onlara benim kanalımı hakkında bilgi verebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, selametle kalınız.